Efsane maymunlar, bu yarış hiç bitmez ki. Rakunlar yorulmazlar, yaramazlık bildikleri.
Va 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 iki dinleyin onu şimdi. Geçmişten günümüze Rap Manya'nın sesi Monkey ve Vikilara. Sihir var notalarda, unutulmaz melodi kalır hep akıllarda. Lil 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 Baby sanki dans eder gibi. Turntable'ın efendisi, Rap Manya'nın DJ'yi. Efsane maymunlar, dinleyin rakunlar. Kötülük bilmez, Rap Manya müzik yapar.
Efsane maymunlar, bu yarış hiç bitmez ki. Rakunlar yorulmazlar, yaramazlık bildikleri.
Bu parça ilk günkü kadar sağlam Lil Baby.
Oo.
İçindeki kristal de öyle. Hala çok güçlü görünüyor. Bizi sürekli yanlış yerlere götürmene neden olan sorunu bulacağım Zeta. Bu kristal de çok güçlü parlıyor. Yoksa o sen misin? Bakalım bakalım. <laughs> İşte sorunlu parça Lil Baby. Buldum onu.
Buldu buldu.
<laughs> Neyi buldun Waikiki? Yoksa Lil Baby sana çok havalı şarkılarımızın gizli formülünü mü verdi? <laughs> Hayır Monkey.
Ya.
Denedim fakat ağzı çok sıkı. Zeta'nın neden bizi istemediğimiz yerlere götürdüğünü buldum.
Ah, nasıl? Nedenmiş?
Ha, yani artık dayımı bulabilir miyiz? Bilemiyorum Monkey. Zeta'nın 3 kristalinden biri güç kaybetmiş. Onu onarmak için çok güçlü bir enerjiye ihtiyacımız var. O güçte bir enerji bulamayız muhtemelen. Bulsak bile o kadar güçlü bir enerjiyle kristali etkileşime sokmak çok tehlikeli olur. Başka bir yolu yok mu? Sen böyle tuhaf şeylerden anlarsın Vikilara. Bir şeyler düşün.
Bilim Müzesi.
Ne?
Orası Zeta gibi icatlarla dolu. Oradaki cihazların çalışma prensiplerini anlarsak aklımıza farklı çözümler gelebilir.
Bilim müzesi. Hem ben de o elektrikli küreye tekrar dokunabilirim. Yalnız baştan uyarayım, çalışma prensiplerini anlama konusunda bana çok güvenmeyin yani. Güvenmiyoruz zaten.
Güvenmiyoruz zaten.
Çıt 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 çıt.
Oo, şuna bak Lil Baby. Bütün elektriği tek parmağımla yönetiyorum. Bak.
Oo, ben de.
Oo, tam şu anda ilham geldi. Dinleyin.
Büyük plazma küresi Monkey'i izliyor. Monkey elektrikle dans ediyor. Sahneye şimdi Lil Baby geliyor. En iyisi gidip biraz da diğer icatlara bakalım biz Lil Baby. <laughs> Sen neden yardıma gelmedin Waikiki? Kırıldım ama. O küredeki elektriğin çarpacağını sanmıyorum Monkey. Oo, kafes! Yanındaki kule ne işe yarıyor acaba?
Hoş geldiniz. Bu kafes sıradan bir kafes değil. Güçlü elektrik akımlarına karşı koruma sağlayan özel bir yapı. Adı Faraday kafesi. Elektrik kafesin dış yüzeyinde dolaşır ama içine giremez. Yani biri bu kafesin içindeyken dışarıda şimşekler çaksa bile tamamen güvende olur.
Ha.
Kafesin hemen yanındaki adeta bir kuleyi andıran bobin birazdan size inanılmaz bir elektrik gösterisi sunacak. Her yerde şimşekler çakacak ama merak etmeyin. Faraday kafesi sizi tamamen koruyacak. Eğlenceye hazırsanız kafesin içine girin.
Oo, eğlence var. Biz hazırız.
Ben de hazırım. O zaman...
<laughs> Waikiki, bu elektriğin kafesin içine girmeyeceğine eminiz, değil mi? Kesinlikle eminiz Monkey. Bilime güven. Ha? Zeta. Aman bir sahip çıkamadım şu cihaza. Hı?
Aa!
Bence bu normal değil.
Neler oluyor Monkey?
Neler olduğunu bilmiyorum çocuklar. İlk defa böyle bir şey
Evet, doğru duydunuz. Sonsuz Fırtına Çölü'nün yüzyıllardır süren sessizliği bugün sona erdi. Aniden ortaya çıkan fırtına şu anda çölü birbirine katıyor.
Şu anda haberlerde biz olmalıydık. Rol çalma, sonsuz fırtına çölü. Aa, aynı. Kristaller. Hiçbir şey tesadüf değil.
Nasıl yani?
Müzedeki yoğun elektrik akımı Zeta'nın içindeki kristallerle etkileşime geçti. Kristalden yükselen yıldırım da dünyadaki diğer kristallerle buluştu. Hı? İki olay birbiriyle ilgili. Bakın şimdi. Hı?
İşe yaramadı.
Hı? Tuş bozulmuş. Bu akımı kesmenin başka bir yolunu bulmalıyız. Aa! Buldum sanırım. Bana şans dileyin çocuklar. Hı?
Çok zekiceydi Waikiki.
Evet, şu anda fırtına dindi.
Hı?
O zaman şimdi reklamlara gidiyoruz.
Gördünüz mü? Burada olanlarla çöldeki fırtınanın bir bağlantısı var. Oradaki kristaller Zeta'nın eskisi gibi düzgün çalışmasını sağlayabilir. Hemen oraya gitmeliyiz. Zeta için çıktık yola. Fırtına var, durma rap manya. Kristal ışık yön verir kola. Yorulmak yok, vermeyin mola. Girdik çöle, kumlar sıcak. Batarya dolu için rahat olacak. Yıldırım iner, kristal görün. Zeta'yı tamir edip keyfini sürün. Dağ, paraşüt, gemi geçildi. Her adım destan gibi şekilli. Yol zordur, rap manya yine geldi. Yorulmak yok, bunu Waikiki söyledi. Zeta için çıktık yola. Fırtına var, durma rap manya. Kristal ışık yön verir kola. Yorulmak yok, vermeyin mola. Oy. Oh, ben çok yorgunum. Bu yol beni çok yordu. Ben de Monkey. Ama beni yoran yol değil.
Sonunda sonsuz fırtına çölüne gelebildik. Ama burada hiçbir şey yok ki.
Nasıl ya? Nasıl hiçbir şey yok? Bunca yolu boşu boşuna mı geldik? Fırtına varken yıldırım kristallerin yerini gösteriyordu. Ama şu an fırtına olmadığı için nerede oldukları da belli değil.
Ay, telefon da çekmiyor. Şarjım da bitmek üzere. Bu gidişle burada mahsur kalacağız.
Endişelenme Vikilara. Taşınabilir bataryam yanımda.
Elektrik. Yıldırım.
Ah, tabii ya. Aferin Lil Baby. Sen bir dahisin.
Ama o bize lazımdı.
Daha iyi bir amaca hizmet edecek çocuklar. Biraz sabredin. Yavru kıvılcımlar. Bugün gördüklerimizin yanında bunlar hiçbir şey. Oh! Ay, yine de çok acıtıyor. Aa, elektrikle şaka olmaz mı Monkey? Hadi Zeta, yapabilirsin. Olmayacak galiba. En azından telefonu şarj etseydik. Hadi. Geri çekilin çocuklar. İşte böyle. Başardık.
Rüzgar bir ferahlattı sanki. Böyle şiddetlenmeye devam ederse keyfim kaçar.
Waikiki, bu normal mi?
Evet Vikiler, mor yıldırım bize kristallerin yerini gösteriyor. <laughs> Uzun ve heyecanlı bir yolculuk olacak.